Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'dan yepyeni görüntüler getirdim. Bildiğiniz üzere birçok markanın yüzü ve birçok derginin çekimlerinde bulunuyor. İşte Afra Saraçoğlu'nun dergi çekiminden olan özel görüntüleri bugün paylaşıldı. Tabii ben de hemen sizlere iletmek istedim. Eğer sizler de Yalı Çapkını'nın Seyran'ı ve Ferit'inden yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.